Anne sütü ve emzirmeyi etkileyen anneye ait durumlar. Emzirmeye başlama, devam ettirme ve ilk altı ay süreyle anne sütüyle beslenme davranışını etkileyen birçok faktör bulunmaktadır. Annenin eğitim düzeyi, gebelik dönemindeki emzirme durumu, doğum şekli, annede hastalıkların varlığı, sütün yetersiz olacağına yönelik inanışları ve depresyon varlığı emzirmeyi etkileyen faktörler arasında yer almaktadır. Meme başında yaşanılan problemler anneye ait problemlerin başında gelmektedir. Meme ucu ağrısı, travması. Meme ucu ağrısı erken emzirme döneminde en sık görülen emzirme sorunlarından biridir. Meme ucu travması genellikle yanlış emzirme tekniğinden, hijyen eksikliğinden, özellikle de bebeğin memeyi yanlış kavramasından kaynaklanmaktadır. Meme ucu travması gelişmiş ise iyileşmeyi hızlandırmak için şunlar yapılabilir. Emzirmeye her zaman travma olmayan meme ile başlanmalıdır. Meme uçlarının üzerine sağılmış anne sütü veya saflaştırılmış lanolin gibi bir merhem sürülüp yapışmaz bir pet ile kapatılabilir. Bu uygulama meme ucunun travmatize olan kısmının sütüne yapışmasını önlemektedir. Buz dışında soğuk ve sıcak kompresler kullanılmalıdır. Meme ucu ağrısı bebeğin memeyi boşaltmasını engelliyor ise memeleri boşaltmak için bir pompa veya elle süt sağılması denenmelidir. Sağılan süt bebeği beslemek için kullanılmalıdır. Süt kanallarında tıkanıklık. Süt kanal tıkanıklığı memenin iyi boşaltılamadığı durumlarda ortaya çıkmaktadır. Hatalı emzirme tekniği ve pozisyonu, dar giysiler veya uzun olmayan, uygun olmayan bir sütyen tercih edilmesi, emzirmede ani azalma ve enfeksiyonlar süt kanallarında tıkanma nedenleridir. Akışı iyileştirmek için emzirmeden sonra meme elle ya da pompa yardımıyla sağılmalı. Emzirme bırakılmamalıdır. Sıcak kompresler kullanılabilir ya da ılık duş rahatlama sağlayabilir. Memenin dış kısmından ucuna doğru ters yönde masaj yapılması süt akımını sağlayabilir. Tıkanıklık iki gün içinde düzelmezse doktora başvurulmalıdır. Memede dolgunluk. Memede dolgunluk. Memenin dolgun ve gergin hissedilmesine ağrı ve hassasiyete neden olabilmektedir. Fazla süt, bebeğin memeye iyi yerleştirilememesi, gecikmiş emzirme, emzirme süresinin kısa tutulması gibi memenin uzun süre dolu kaldığı durumlar ve sıkı sütyen kullanılması sonucu oluşabilmektedir. Laktasyonel mastit. Mastit memenin iltihabıdır. Memenin bir bölgesi kırmızı, sert, hassas hale gelmektedir. Ayrıca etkilenen kadınlarda ateş, titreme, kas ağrısı, depresyon, mide bulantısı veya baş ağrısı gibi sistemik belirtiler görülmektedir. Antibiyotiklere başlamadan önce tedavi memenin drenajının iyileştirilmesini içermektedir. Bu, besleme sıklığını artırarak bebeklerin memeye daha iyi tutunmasını sağlayarak başarılabilmektedir. Annenin rahatlamasını ve süt akışını iyileştirmek için genellikle emzirmeden önce ılık duş ve kompres uygulanmaktadır.
Bebek etkili ememiyor ise süt elle ya da pompayla sağılmalıdır. Emzirme sonlandırılmamalıdır. Nazik bir şekilde zeytinyağı sürülerek elle memeye masaj yapılabilir. Meme apsesi. Meme apsesi emziren kadınlarda yaygın olarak görülen ciddi bir durumdur. Etkilenen memede kızarıklık, şişme, ağrı, ateş, halsizlik ile karakterize olup emzirmenin sonlandırılmasına neden olabilmektedir. Emzirmeye devam edilmelidir. Tedavide antibiyotik kullanılmaktadır. Meme kanseri. Annede meme kanseri olması ya da geçmiş meme kanseri öyküsünün olması emzirmeyi engelleyen ve güçleştiren bir faktördür. Bebek etkilenen memeden emzirilmemelidir. Dolayısıyla etkilenmeyen memeden emzirme süreci zorlaşmaktadır. Ayrıca meme dokusunun anatomisinin değişmesi ve olası vücut imajı endişeleri nedeniyle meme kanseri tedavisi sonrasında emzirmeye başlamada zorluklar yaşandığı ve emzirme süresinin kısa tutulduğu bildirilmektedir.